Köyümüzde 2024 yılı içerisinde 700 dönüm kabak ekilmektedir. Bu tabi geçen seneki verilere göre 1400 ton yapması lazım. Bu sene 700 tonda, yani 700 ile 1000 ton arasında verim düşüklüğü yaşadığımızdan kaynaklanıyor. Tabi bu hasat olan kabaklar buradaki toplanma alanımız, yani hal demeyelim de resmi hal olmasın, toplanma alanına geliyor. Buradan dışarıdan gelen alıcılar bu kabaklara bakıyor. Ondan sonra vatandaşlarla konuşuyor, anlaşıyor ve satışa sunuluyor. Verim düşüklüğü yaşıyoruz. Bu tabi havaların çok aşırı sıcak olmasından dolayı. Köyümüzde yaklaşık olarak geçen sene 1200 ton olan kabak hasatı bu sene tahminimi söylüyorum 800 ila 1000 ton arasındadır. Fiyat olarak da geçen seneki fiyatın altındadır. Yani geçen sene 8 lira olan kabak bu sene 7-7,5 lira civarındadır. Maliyetlerin artmasına rağmen tabii piyasanın geçeri bu. Geçeri bu. Bunda yapacak bir şey yok. Buna da bereket versin. Bu kabağın kalitesinden bahsedelim. Bu kabak uygun şartlarda yani kaldığı zaman yani raf ömrü tam bir daha seneye ekiliş, yani 23 Nisan'a kadar dayanacağını biliyoruz. Yani dayandığında görüyoruz, biliyoruz değil, görüyoruz da. Uygun şartlarda raf edilmesi lazım. Kalite olarak tabii yani biz iddia ediyoruz. Bizde rakım tabii 350 civarında. Düşük bir rakımda, verimli bir toprakta bu kaliteli kabağı eriştiriyoruz. Tabii kabak Türkiye'nin çok yerinde üretiliyor. Ama yani 700 rakımlı erişen bir kabakla 350 rakımda erişen bir kabak en azından ekilişinde 20 gün geç ekiliyor. 700 rakımlı yerde 20 gün erken hasat edilmek zorunda. Çünkü donlar geliyor. Ha, bizim öyle bir tehlikemiz yok. Biz kabak kalite olaraktan istediği bir şekilde denetlensin. Kalitemizden eminiz. Birinci kalite kabak eriştiriyoruz. Tabi pazar sıkıntılarımız var. Yani çok 35-40 ile şu anda ulaşıyoruz. Kabak satıyoruz ama bunu istiyoruz ki 81 ile gitsin. Başta Bursa, İstanbul, Kütahya, Adapazarı. Yani bak Adapazarı'nda kabak olmasına rağmen raf ömrü uzun olduğu için Adapazarı'nda söylüyorum. Çünkü bunlar depolama konusunda bizim kabağımız dayanıklı. Adapazarı da alıyor. İzmit, Adapazarı, İstanbul dedik. Rize, Çorum, Trabzon. Ondan sonra yani bunu aklıma gelenler bunlar ama çok ile gidiyor kabağımız. Kabak bundan 25 yıl önce benim bizzat benim kendimin 5 dönüm yerde 5 dönüm yerde kabak denememle başladı ki o zaman sulama suyumuz da yoktu. O zaman dönümüne biz 500 ton alıyorduk. 500 kilogram alıyorduk. O zaman köyümüzde yani ilk başladığımdan 2-3 sene içerisinde 10 tona ulaştı, oradan 50 tona ulaştı, oradan 100 tona ulaştı derken bu duruma geldik yani. 25 yıl önce kabak ekmeye ben bir fiil başladım ve örnek oldum köye. Dedim ki arkadaşlar kabak ekin, burasını bu kabakta meşhur edelim. Ve biz şeyimize ulaştık yani. Amacımıza ulaştık yani. Çok şükür. Vatandaş da kazanıyor.
Şunları.